Sevgili dinleyicilerimiz, hepinize mutlu günler, sağlıklı günler diliyoruz. Covid-19 salgının etkisi halen dünyada devam ediyor. Maalesef çeşitli varyantlarda dönem dönem rastlanıyor. Bir diğer yandan da nedeni belirsiz bir hepatit virüsü baş göstermiş durumda. Dünya Sağlık Örgütü sözcüsü kısa bir süre önce 20 ülkede nedeni belirsiz hepatit virüsü tespit edilen çocuk sayısının 228'e ulaştığını belirtmişti. Koronavirüs salgını ya da Covid-19 salgının geldiği aşamayı ve bu yeni durumları konunun uzmanı bir isimle Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Coşkun Usta ile konuşacağız. Sayın Usta, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
En yakın gelişmeyle de başlayabiliriz dilerseniz. Bu nedeni belirsiz hepatit virüsü ile ilgili girişte de belirttim. Dünya Sağlık Örgütü sözcüsünün de açıklaması var bu konuda. Siz neler söylemek istersiniz efendim bu konuda?
Evet, şimdi aslında konuyu oraya bağlayacağım ama biraz COVID'le ilişkili biraz bilgi verdikten sonra aslında bu belki de yani şöyle, yani belki de bu durumun yani bu COVID'den bağımsız bir şey olmayacağı sonucu da çıkabilir de o açıdan bir bağlama yapmak istiyorum müsaade edersen.
Hay hay, son durumu o zaman sizinle. Evet, buyurun. Tabii, buyurun efendim.
Şimdi şöyle, bakın şu anda biz hani şöyle söyleyeyim size, dünyada 514 milyon yaklaşık insanın bu virüsü kaptı ve enfekte olduğunu biliyoruz.
Tabii. Evet.
Ve buradan resmi kayıtlardan, Dünya Sağlık Örgütü'nden bahsediyorum, yaklaşık 6 milyon 200 kişinin de öldüğünü biliyoruz bu virüse bağlı olarak. Ancak bu resmi rakamlar. Dünya Sağlık Örgütü dışında bazı verileri de değerlendirdiğimizde, yani ölüm nedeni COVID yazılmadığı zaman fakat altında yatan neden COVID ama ona bağlı diyelim ki bir miyokard enfarktüsü, kalp krizi geçirmiş bir hastaları gibi böyle toplu halde ölümleri COVID'e bağlı, COVID'in bir yan etkisiyle, COVID'in uzamasıyla ortaya çıkabilecek yan etkilerle birlikte ölüm sayısı 14 milyon olduğu tahmin ediliyor Şenol Bey. Yani verilerden çok daha yüksek rakamda insanların COVID'den öldüğünü biliyoruz ya da tahmin ediyoruz.
Çok büyük bir evet. Maalesef, evet.
Şimdi evet, belki Covid pandemisi şu anda geçti ama COVID'in etkisi devam ediyor. Ne demek istiyorum? İşte biraz önce söylediğiniz hepatit vakaları. Bu ortaya çıkan hepatit vakalarını evet gizemli belirsiz olarak ifade ediliyor. Çünkü etkenini şu anda tam olarak saptayamadılar. Fakat Bunun bazılarında Covid, daha önceden Covid geçirmesinin bir ilişkisi olabileceğini de ortaya koymaya başladılar. Şunu söylemeye çalışıyorum. Evet, Covid geçti ama Covid'in etkisi hala geçmedi ve geçmeyecek.
Buyurun.
Bir süre daha biz Covid'i başka bir hastalık adıyla, başka bir semptomla duyacağız. Bugün çocuklarda belki hepatitle duyuyoruz. Belki bunun etkeninin altında Covid yok ama Covid'e bağlı vücut direncinin azalması veya vücut direncinin bozulmasına bağlı olarak fırsatçı virüslerin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Bakın mesela son yayınlara bakıyoruz. Artık biz Covid'den dolayı pıhtılaşma hastalıklarının çok sık görüldüğünü, normaldeki toplumda görülme sıklığının 30 kat, 33 kat kadar daha fazla oranda pıhtılaşma problemleri görüyoruz. Şimdi bu bize klinikte nasıl yansıyor biliyor musunuz Şenol Bey?
Buyurun.
Gözlerimizde problem oluyor, göz görme kaybı olabiliyor, kalp krizi geçirebiliyoruz, beynimizde tıkanmalar oluyor, beyinde inmeler olabiliyor. Yani biz şu anda belki Covid'den kurtulduğumuzu düşünüyoruz ama normal hastalıkların altında uzamış Covid'in etkileri devam ediyor olabilir ve bunun böyle olduğu ortaya çıkmaya başladı. Bakın son zamanlarda İtalyanların yaptığı bir çalışmadan size bahsedeyim. Orada dediler ki Covid geçiren kişilerin bağırsak florası bile değişiyor.
Buyurun.
Ve bu yeni bir yöntemle virüsün çok ilginç bir şekilde bağırsağımızdaki bakterilerin içerisine girdiği ve onların ölümüne, yani bir grup yararlı ya da zararlı bakterilerin miktarını değiştirebildiği ortaya çıktı. Şimdi böyle olunca bu bizim uzun süredeki sağlığımızı etkileyeceği anlamına gelir. Covid geçirenlerin mikrobiyotası, mikroplarının yani olumlu mikropların sayısının azalmasına bağlı, olumsuz mikropların sayısının artmasına bağlı artık vücut direncinde bir değişikliğe, alerjilerde artışa, kanser vakalarında artışa gibi uzamış bir Covid etkileriyle de karşı karşıya kalacağımızı ben hatırlatmak istiyorum. O açıdan bizim bu dönemde Covid'den kurtulduk diye düşünüyoruz.
Evet.
Çok güzel bir şey. Hani ne güzel bugünleri görmüş olmamız. Ancak kendimizi beslenme ve spor anlamında mutlaka destekleyelim. Özellikle de doğal besinlere ulaşmaya çalışalım diyoruz ama bir taraftan da besin dünyasında neler yaşandığını da görüyoruz. Yani insanlar artık bir noktada sağlıklarını yitirebilecek düzeyde beslenme problemleri yaşayabilecek düzeyde fiyat artışlarıyla karşı karşıyayız ama maalesef bu konuya yine de biz bazı noktalarda öncelik olarak beslenmeye vermek zorundayız.
Evet.
Şimdi gelelim konumuza.
Evet.
Eğer hepatit açısından olaya bakarsak, şimdi bakın Şenol Bey, yani karaciğerimiz gerçekten çok değerli bir organımız.
Buyurun.
Bizim karaciğerimiz vücuda giren birçok yabancı maddeyi yok eden, detoksifiye eden çok önemli bir makine.
Evet.
Ve o kadar güzel çalışıyor ki, o kadar güzel sistemleri var ki biz vücudumuza yemek yoluyla, yiyecekler yoluyla ya da ilaçlar yoluyla ya da başka kimyasalları aldığımızda karaciğer bunu çok güzel temizliyor. Şimdi temizlediği zaman biz de sağlığımızı koruyoruz. Ancak eğer karaciğerimizdeki herhangi bir hasar, burada hepatit dediğimiz bir iltihabi durum, özellikle de bu çocuklarda olursa, o zaman çocuklarda çok ciddi semptomlarla karşımıza çıkacak ve işte karın ağrılarıyla, ateşle, mide bulantı kusmalarla semptom vererek bir yetersizlik tablosu ortaya çıkarabiliyor ki bunun nedenini henüz saptayamadılar. Evet, İngiltere'de başladı, İngiltere'de, İskoçya'da, daha sonra Amerika'ya ve artık bakın Japonya'da bile görülmeye başlandı ve bunların bu çocukluk çağında görülen hepatite neden olan karaciğer yetmezliğiyle ani bir şekilde sonuçlanabilen, şu anda belki 200'ün üzerinde vaka var ama hani bir korkulacak bir durum şu an için yok.
Evet.
Ancak öyle bir tecrübe yaşadık ki Covid'den dolayı, orada da bir vakayla başlamıştı biliyorsunuz. Artık Dünya Sağlık Örgütü Covid'de yaptığı hatayı belki yapmamaya çalışıyor.
Evet.
Çok bütün mercekleri bu konunun üzerinde ve bütün sistemi, sağlık sistemini uyararak bize önlem almamızı istiyor. Ama henüz ortada çok ciddi ya da ciddiye varabilecek bir sorun yok gibi görülüyor.
Anladım. Evet.
Ancak şu da bir kesin ki hani çocuklarımızda neden bir karaciğer yetmezliğinde bir artış olsun? Bunun altında yeni bir virüs mü var? Çünkü bilinen virüslerin dışında bir etken olduğu düşünülüyor. Bunun bir an önce ortaya çıkarılması gerekiyor işin doğrusu.
Evet. Sayın Coşkun Usta, Dünya Sağlık Örgütü açıklamasında aynı zamanda çoğu hasta çocuğa Covid-19 aşısı uygulanmadığı için şu anda hepatit vakalarının Covid-19 aşısının bir yan etkisi olmadığına inanılıyor şeklinde de bir ifade var. Bu tam olarak ne ifade ediyor efendim?
Şimdi şöyle, aslında neyin ne olduğunu tam olarak neden sonuç ilişkisini kurabilmemiz için bizim klinik çalışmalara ihtiyacımız var.
Buyurun.
Yani aşıların çocuklarda yapıldığında ne tip bir yan etkiyle karşılaştığımızın verileri bizim için önemli.
Evet.
Yani 1-2 vakada, 3-200 vakada bu görüldü diye böyle bir genelleme yapmak çok zor. Ancak tabii ki söz konusu olabilir. Tabii ki bu konularda alert olmalıyız, uyanık olmalıyız. Bir ilişki varsa ya da yoksa bunu ortaya çıkaracak çalışmaları ya da gözlemleri desteklememiz lazım. O yüzden yani henüz çocuklarda böyle bir ilişki saptanmış değil. Ancak dediğim gibi COVID enfeksiyonu geçirebilir bir çocuk gizli bir şekilde ve bir belirti vermediğinde bu durumda Zaten karaciğerde enfeksiyon yapma riski olan virüslerimiz var. Yani hepatit A, B, C, D gibi bir sürü virüs veya herpes virüsleri işte bunlar veya adenovirüs denilen, şu anda özellikle adenovirüs 41 diye şüphelenilen bir virüs zaten karaciğerde problem yaratabilme potansiyeli var.
Evet.
Şimdi adenovirüsler daha çok üst solunum yolu enfeksiyonu şeklinde çocuklarda görülür. Hani nezle, grip şeklinde karşımıza çıkar ama acaba bir mutasyonla karaciğeri de etkilemeye başlamış olabilir mi endişesi içerisindeyiz.
Evet.
Normal klasik karaciğerde yetmezlik yapabilecek bir virüs şu anda çok altta yatan neden değilmiş gibi görünüyor. Ama altta yatan neden Covid de olabilir. Covid'in uzamasına bağlı veya dediğim gibi fırsatçı enfeksiyonlara neden sağlaması, olanak sağlaması nedeniyle de böyle vakalarla karşılaşıyor olabiliriz. Tabii ki Dünya Sağlık Örgütü'nün buraya dikkat çekmesi çok güzel.
Evet.
Bütün dünya şimdi bunu tabii ki takip edecektir ama çok yakında şu anda bir panik yok, bir sorun yok.
Evet. Anladım.
Normal tıbbın kontrolü altında olan bir durum gibi düşünelim. Ancak dediğimiz gibi hani sütten yanan yoğurdu üfleyerek yer misali şu anda Covid'den dolayı toplum çok acı çektiği için
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Halen de bu konuyu konuşmaya devam ediyoruz.
rica ederim.
Aşıdan söz etmişken aşılama oranları ve bundan sonrası için aşılama devam eder mi, etmeli mi? Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz efendim?
Şimdi şöyle, yeni tip aşılar ortaya çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Bu konu çok gündeme gelmedi ama özellikle nazal yolla, yani burun yoluyla ya da ağızdan alınabilecek ya da yeni tip, yeni formatta bazı tip aşılar da klinik çalışmaları sonlanmaya başladı.
Evet.
İşte o zaman artık bu var olan BioNTech ve diğer Moderna gibi veya diğer AstraZeneca gibi diğer veya işte Çin aşılarına olan bağımlılığımız ve onların etkilerinden biraz kurtulmuş olacağız. Daha böyle bütün topluma yayılabilecek, geçmiş tarihine de baktığımızda hep trajediler tıbbın gelişmesine ciddi katkılar sağlamıştır maalesef. Ve aşı sektöründe de ciddi bir teknolojisinde ciddi bir artışlar var, değişiklikler var, yeni formatlar, yeni jenerasyonlar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla yeni bazı klinik çalışmaların sonuçları da yayınlanmaya başladı ve yeni formatta aşılar çıkacak. Artık Dünya Sağlık Örgütü şuna karar verecek bir süre sonra ya da ülkelerin sağlık otoriteleri. Eğer bu artık bir mevsimsel, dönemsel bir aşılama şeklinde de biz bu Covid'i yaşamış olabiliriz. Aşılamayı o formata da dönüştürmemiz gerekebilir. Henüz onun kararı verilmedi ama hala bir Çin'de bazı olaylardan dolayı bir ürkeklik var dünyada.
Evet.
Ama şunu göreceğiz. Artık aşılama şu ana kadar yani şu aşamada çok ciddi bir sorun teşkil etmiyor.
Ancak bundan sonrası için yeni varyantlar ortaya takipte olacağı için Dünya Sağlık Örgütü yeni varyantlar ortaya çıktığında da bir aşılama programı ortaya çıkarılabilir ama henüz o aşamada değiliz.
Evet.
Şu anda insanlar dediğim gibi 500 milyon kişi bu virüsü bir şekilde kaptı. Zaten onlar bir immünite sağlıyordu. Virüs olasılıkla kendini yok etti ve dolayısıyla da şu anda herhangi bir program söz konusu değil.
Evet. Sayın Coşkun Usta, ben de size son olarak bundan sonraki sürece ilişkin öngörülerinizi, neler yapılması gerekeni soracağım.
Vücut sağlığına bakışında da bir takım değişiklikler olduğunu düşünüyorum. Yani böyle olması gerekiyor.
Evet, buyurun.
Sağlığın önemini daha iyi kavramış olmamız gerekiyor. Belki şu anda dünya konjonktüründe farklı sorunlardan dolayı o kadar ciddi parasal sorunlar yaşanıyor ki belki Covid sorunu, mesela diyelim ki bakın şu anda Ukrayna'da savaş var, hiç kimse Covid konuşmayacak tabii ki. Yani biraz önceliğini kaybediyor işin doğrusu. Başka sorunlar, Covid'in yarattığı başka sorunlar ön plana çıktığı için bir numara uyku, iki spora dikkat etmemiz insan sağlığı açısından çok önemlidir. Bakın, uyku sağlığımız bozulduğumuzda istediğiniz kadar dünyanın en pahalı yiyeceklerini yiyin, mutlaka hasta olmaya doğru bir süreç yaşarsınız.
Evet.
O yüzden uyku ve düzenimize ve sağlığı, sporumuzu, biraz da beslenmemize dikkat edersek bundan sonra Covid'le çok daha rahat veya herhangi bir hastalıklarla daha rahat baş etme gücüne sahip olacağız.
Evet.
Çok kafamızı da psikolojimize takmamamız gerektiğini hatırlatırım.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Yani artık birazcık rahatlayıp kendimize dikkat edip evet.
Evet. Yani gevşemek değil ama rahatlamamız lazım. Hani gevşemek artık mecburen sıkmıştık kendimizi. Tabii ki gevşeyeceğiz. Yani gevşemememiz imkansız çünkü öyle yaşamak imkansız.
Evet.
Öyle yaşadığımız için de sağlığımızı yitirdik, psikolojik sağlığımızı yitirdik. Tabii ki gevşeyeceğiz. Mutlaka hak ettik yani ama her zaman da alert olmakta fayda var demek istiyorum.
Evet. Sayın Profesör Doktor Coşkun Usta, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.